Bizler Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak tarımın her koluna, her anlamda yöreye uygun, bölgeye özgü projeler gerçekleştirerek aslında çiftçilerimizin son zamanlarda yaşadığı girdi maliyetlerinin yüksek olduğu, üretimin zor ama bir o kadar da kıymetli olduğu bu dönemde sizlerin yanında olarak, sizlere destek olarak da bir nebze de olsa dertlerinize ortak olmaya çalışıyoruz. Bizler fide fidan desteklerinde bulunuyoruz. Bitkisel üretimi destekliyoruz. Ama biliyoruz ki sadece fideyi fidanı vermekle tarım olmuyor. Suyla buluşturuyoruz. Sulama boruları dağıtıyoruz. Dağıttığımız sulama borularıyla beraber yapılan üretimi daha katma değerli hale getirmek adına, birim alandan aldığımız ürünün miktarını arttırabilmek adına da sıvı gübreyle destekliyoruz. Yaptığınız hasadı katma değerli ürüne çevirmek adına da makina, ekipman destekleriyle destekliyoruz. Unutulmuş atalık tohumları tekrardan gün yüzüne çıkartılarak daha sağlıklı, daha adil, daha güvenilir gıdaya erişimin yollarını açıyoruz. Evet, bizler tarımsal desteklemelerle beraber üreticilerin yanındayız, yanında olmaya devam edeceğiz ve bu bağlamda da üretimin ve üreticinin devamlılığını sağlamak amacıyla tarımın geleceğini konuşlandırmak üzere, tarımın geleceğini daha fazla konuşmak üzere de bizler projeleri sürdürülebilir hale gelip daha fazla ve artarak desteklerimizi sunmaya devam edeceğiz.
Arkamıza bakıyoruz, sağımıza bakıyoruz. Bize kim omuz verecek diyoruz. Bize omuz verecek ancak Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Vahap Seçer Bey. Bunlara bak, bunlara. Babası oğluna verir mi bunlar be? Panel verir. Sıvı gübre verir.
Ne bileyim şu soğan verir, kıllı keçi verir, yani boru verir. Yani vallahi olağanüstü bir hizmet ediyor adam. Yani bunun arkasında, bu işbirliğinin arkasında tabii ki Toroslar Belediye Başkanım Sayın Abdurrahman Yıldız'la omuz omuza, biz de arkasında kapı gibi dura dura bu millete çektiği zararı azıcık aşağı düşürmeye çalışıyoruz.
Kıymetli Başkanımız Vahap Seçer 2019 Nisan ayından bu yana geldiği günden beri, ki ben de o dönem Büyükşehir'de Belediye Meclis Üyesiydim. Son 7 yıldır kendisiyle beraber çalışıyorum. Yakından takip etme imkanım oldu. Hakikaten bu tarımsal üretim meselesine çok ciddi kafa yoruyor. Bizzat kendisi ilgileniyor. Mersin coğrafyası hakikaten 12 ay üretim yapılabilecek bir coğrafya. Yani hem sahilde seralarımızda üretim yapabiliyoruz, hem dağlarda hayvancılık ve diğer bitkisel tarım ürünü yapabiliyoruz. 12 ay tarım yapabiliyoruz. Bu 12 ay tarım yapılan toprakların tamamına herhangi bir ilçe ayırt etmeksizin, herhangi bir köy ayırt etmeksizin, şu köyden bana şu kadar oy çıkmadı, bu ilçeden bana bu kadar oy çıkmadı, kesinlikle demeden 7 yıldır tarıma kesintisiz destek veriyor. Ben burada hepinizin huzurunda bir kez daha kendisine teşekkürlerimi iletiyorum, müteşekkir olduğumuzu söylüyorum. Biz de acizane Toroslar Belediyesi olarak onu takip etmeye çalışıyoruz. Tarımsal üretim konusunda biz de tarımsal üretime stratejik bir önem atfediyoruz. Çünkü her zaman söylüyorum ben, insanlığın kendi zürriyetini devam ettirebilmesinin birinci koşulu tarımsal üretim yapabilmesidir. Yani hayatta kalabilmemiz ve çoğalabilmemizin birinci koşulu tarımsal üretim yapabilmemizdir. Yani soframıza gıda koyabilmemizdir. Bu bir. İkincisi, bir ülkenin gerçek bağımsızlığı ve özgürlüğünün teminatı da tarımsal üretimdir. Kendi toplumunuzu kendi ürettiklerinizle doyuramıyorsanız, insanlarınız aç kalıyorsa emin olun bağımsızlığınız da özgürlüğünüz de tehdit altındadır. Bu toplumun, bu ülkenin gerçekten bağımsızlığının ve özgürlüğünün teminatı siz üreticilersiniz. Bu bilinçle bundan sonraki üretimlerinizi devam ettirmeniz gerektiğini düşünüyorum ben. Bir kez daha kıymetli Başkanım Vahap Seçer'e bu desteklerinden dolayı sizin adınıza teşekkür ediyorum.
Biliyorsunuz merkez 4 ilçenin odasıyız biz. Mezitli, Yenişehir, Toroslar ve Akdeniz. 4 ilçemizde Büyükşehir Belediye'mizin yaptığı hizmetleri ben burada saatlerce anlatsam bitmez. Belediyemizin tarımsal dairesinin, başkanımızın ve yöneticilerimizin yani personellerimizin bu güzel emekleri için Mersin çiftçisi adına sonsuz teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.
Allah razı olsun Vahap Seçer'den. Köylüyü düşünmüş. Bahçemi atacağım canım. Şeftali bahçem var, zeytinim var. Mesela kızım şeyde okuyor okulda, onun için kitabını neyini alırım, ona vereceğim parayı.
Yani benim şeftali bahçem vardı, arası boştu. Yani en azından bu da kışın oluyor. Büyükşehir'e talepte bulunduk. Sağ olsunlar, onlar değerlendirdiler. Soğan aldık, soğanımızı alıp götürüp dikeceğiz. Nergis soğanı ikinci bir ek gelir gibi olacak bize yani. Öyle düşünüyoruz. İnşallah olur. Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Bu arada çok teşekkür ederim başkanımıza. Geçen sene koyun çıktı, bu sene panel çıktı. Yardımlara, destekler için çok teşekkür ederim. Belediyenin verdiği panelle ışığımız oldu işte.